Arkadaşlarım merhabalar. Şimdi bir tur CR yaptım. İtem çıkarsa devam etmeyeceğim çünkü yoruldum bugün gerçekten. Şöyle Immortal'dan başlıyorum. Yine içimde güzel bir his var. Şuradan bir şeyler alacağım. Böyle Pontus Montus gelecek gibi hissediyorum. Yani 50-50, %50 yüzde. Dünkü gibi böyle çok şey değilim yani. Hani buram buram gelecek şey yok. Havası yok ama zannedersem bir tane Ararat alacağım ya. Öyle hissediyorum. Ne aldım? Ring of Courage aldım. Çok güzel. Çok güzel. Hemen şuraya atı verelim bunu ya. Foverin nedir abi ya? Roach artı bir. Güzel. Güzel. Çok güzel olmakla beraber iyi. En azından kullanabileceğimiz bir item atmış oldu. Şöyle bakıyorum. Yani şuralardan şunlardan da atabilirsin. Veyahut da yine bir Azaga'yı atarsa memnun oluruz. Hadi bakalım. Yoksa bir DKS mi geliyor acaba? Yoksa bir DKS mi geliyor? Hop. İşte bu. Rosetta Assassin Top. Harika. Gitmiyorum abi. CR'ye falan. Gitmiyorum. <laughs> Bugün eve erken döneceğim. Bununla kalmıyoruz tabi. Hemen şöyle birkaç item daha çıkarma çabam olacak. Şuradan bir tane Azaga'yı alır mıyım? Şu an bir Azaga'yı alır mıyım? Ona bakacağım. Şöyle yapalım abi. Şunları şöyle aldım. Şu bujuyla şeyi değiştim arkadaşlar. Azaga'yı sattım. Buju aldım. Onu da artı 6'ya bastım. Böyle duruyor şimdilik. 7 yakıyor abi. Trinasız 7'ye basılmaz abi. Trina ile bile yakıyor. Bu serverda 7 basmak çok sıkıntılı. Şuradan bir tane şansımı çok mu zorladım ya? Yarın mı bassaydım acaba? Hani rosetta aldık ya. Abi rosetta aldım ya. Çok iyi. Rosetta kafalı kaldım abi. Tertemiz.
Şu an mutluyum gerçekten. Eve erken döndüm yine bugün. CZ sokaklarında mendil satmayacağım abi. Biri geldi, bir kutu geldi. Dedi al şu rosettayı dedi, eve erken dön dedi. Şu an eve gidiyorum. Simit satmama gerek kalmadı. Evet, buradan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Canımız sağ olsun. Yani şuradan da bir tane bir şey atarsın be. Atarsın be. Ama sağlık olsun. Sıkıntı yok. Şunları şöyle attım. Her yer item doldu arkadaş. Şurada bir dünya kutu var. Şunları da kıralım. Ya boş ver, kır abi ya. Üçer üçer kır. İkişer ikişer. Çok fazla malzeme var arkadaşlar. Böyle savurgan davranmaya başladım. Yani gerçekten böyle CR'den falan da iyi kutu falan alıyorum yani. Yapıyorum CR'leri. Öyle olunca da item de bol oluyor abi. Ama bir şey de atarsın be. Vallahi atmadı bugün ya. Şansımızı yeterince zorladık abi. Olmadı. Sağlık olsun. Bir Rosetta Assassin bence çok iyi bir item. Tertemiz bir item. Ben mutluyum. Olsun. Yanan yandı. Yansın abi. Hiç sıkıntı değil. Şu item şimdilik bana yeter. Arkadaşlar merhabalar. Çok fazla item birikmiş, kutu birikmiş. Cenazemiz vardı. Oyuna pek odaklanamadım. Şimdi stres atmaya geldim. Şöyle kutuları hızlı hızlı kıracağım. Sonuçlarına bakacağız sadece. Videoları hızlandıracağım arkadaşlar. Kimseyi saatlerce böyle dakikalarca bağlamak istemiyorum. <clears throat> Hemen şunları kıralım. Sonucuna bakalım. Evet arkadaşlar, Superbox'tan herhangi bir şey çıkmadı. Sadece bir tane HEPA XIB aldım. Artı 6. Şimdi hemen yeni bir kutuya geçiyorum. Şuradan seriden bir kutu alacağım. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. 60 tane krowaz Armor Box var. Krowaz Armor Box'ı değerlendireceğim şimdi. Hızlıca atıyorum.
Hatta şöyle yaptım. Hepsini attım. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Materyal çıktı sadece. Çok fazla uzatmanın da bir manası yok. Hemen şöyle bunları attım. Şimdi buradan 36 tane UTC box var. Bunu böyle beraber kıralım. <clears throat> Her şeyi videoya çekip kırarsak evin yolunu şaşırırız. O yüzden şöyle birkaç tane güzel heyecan verici bir şeyler atalım şuradan. İnşallah bir Azagay falan alırız. Neden olmasın? Bu arada Superbox'ta VIP paketi vardı. Hani o çıkar mı diye bir umut etmiştim. Hani orada yazan doğru mu acaba, drop'u var mı? Onu kırmamın amacı aslında oydu. Herhangi bir şey alamadık. Böyle bunu da bu şekilde değerlendireceğiz arkadaşlar. Şöyle bir önümüzü dönelim. Evet. Şu mesafeden devam. UTC Box. Yani hiçbir şey atmayınca da işte kötü oluyor. Hani pazara koyup satmak daha mantıklı geliyor. Ve çoğu insan da benim gibi şanssız olduğunu düşündüğü için muhtemelen kırmıyor bu itemleri. Görüyorsunuz. Berbat bir şans. Şansınız yaver giderse de iyi bir item alabilirsiniz arkadaşlar. Emin olabilirsiniz yani, atıyor. Ama şansınız yoksa, benim gibi şanssızsanız sonuç bu. Hemen şuradaki kutuların hepsini eriteceğim arkadaşlar. Bunların yeri var zaten, oraya gidiyor. Slotları var. Oraya gidiyor arkadaşlar. Krowaz Weapon Box kıracağım. 60 tane olmuş. Krowaz Weapon Box'ta şöyle üçer üçer atıyorum. Muhtemelen bol bol materyal atacak. Evet, gördüğünüz üzere bol bol saçma sapan şeyler atıyor. Şurada şöyle bir düzenleme yapacağım. Craft için bunu toplayanlar var malum. O yüzden şunları atıyorum. Raum. Şu kalacak. Nebiros'u atalım. Şunu atalım. Evet. Yani şu materyaller duracak. Diğerlerini değerlendireceğiz. Şöyle yapalım. Şurada bir tane saçma sapan bir şey varmış. Şunu aldım. Şöyle. Şunları şuraya aldım. Biraz daha düzenli, şu şekilde düzenli tertipli olsun diyelim. Bakalım. Devam. Şöyle 3-3 atacağım yine. Bakarsınız bir adet Virinom alırız şuradan. Gayet güzel olur. Undef Virinom bile çıksa iyi yani. Ama gerçekten atmayınca da atmıyor. Hani tamamen nasip kısmet meselesi.
Evet, bu şekilde. Bunları da attık. Buradan da herhangi bir şey alamadık arkadaşlar. Önemli olduğunu düşündüğümüz Gap, Virinom taşı, Nightmare Kristal ve şu materyalleri alıyoruz. Bakalım Virinom varsa. Virinom yok. Gap var mı? Gap da yok. Gerisi çöp arkadaşlar. Bunları da şu şekilde hemen yakalım. <coughs> Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Elimden geldiğince seri olacağım. Şimdi şuradan bir Dark Knight denemesi yapabiliriz. Buyurunuz. Şöyle geçelim makinenin başına. Bakalım bir Dark Knight alabilecek miyiz acaba? 14 tane Dark Knight kutusu ve biz. Bir yanda Dark Knight kutusu, bir yanda biz varız. Bir yanda Kaotik jeneratör, bir yanda biz varız. Bakalım kim kimi yenecek. Değerlendiriyoruz. Herhangi bir şey alamayacağız gibi duruyor. Sağlık olsun. Bununla bu şekilde kırdım. Devam edeceğiz arkadaşlar. Şu Club of Devil falan atıyor. Yani bu itemler de para ediyor herhalde. Bilmiyorum, tam emin değilim ama bunları şöyle, bunların olduğu kısım vardı. Oraya atı verelim. En azından şu üst üste birikenleri, üzerinde bir yazanları. Neyse, bunları da şöyle atalım dursun. Değerlendiririz belki. Pazar falan açarız. Şurada 27 adet yine UTC Box Plus'ımız var. Box Plus'a çok güvenmemekle birlikte item almışlığımız da var arkadaşlar. Bu kutu ben hariç herkese güzel bir şeyler bırakıyor. Ama vazgeçmiyoruz arkadaşlar. Kırmaya devam edeceğiz. Yani pazar açıp bunları satıp direkt nakite çevirebilirim ama ben daha çok böyle biraz daha böyle zarar edeyim ama bir şeyler alayım, mutlu olayım. Şurada bir item göreyim mesela. Mutlu olayım. Yani bu şekilde daha mantıklı geliyor bana. Oyun oynama tarzı olarak. Evet. Bunda da mesela Evelis Ripper biraz daha kolay. Yani craft'ı biraz daha kolaylaştırmalarında fayda olduğunu düşünüyorum. Hani bu kadar çok materyal atması ve bunların hepsinin çöp olması bence hoş bir şey değil. Yani ben şu kutudan düşen materyali kullanabileyim. Mesela craft'ın yüzdesini düşür ama Everest Rippet'ı kolaylaştır mesela.
Craft'ı %4 yap ya. %25'ten %4'e çek. Ama ben gideyim orada GB harcayayım. Ben orada şansımı deneyeyim bu materyallerle. Ben böyle düşünüyorum. Bunlar da şöyle 22-22 atalım bakalım ne çıkacak. 33 tane attım. 22. Niye az gidiyor? Az mı gidiyor? Yok, gayet çok gidiyor. Evet. Yani bayağı da şey attı ha. Yani bayağı da attı. İlginç bir şekilde. Şunları alacağım. Şunu, şunu alacağım. Diğerlerini çöpe atacağım. Yani hiç ummadığım şekilde Dragon Armor Box item attı. Gerçi çok vardı hani şey olarak. Baktığın zaman evet. Ama bu kadar çok atacağını tahmin etmiyordum. Bunu da kırdık. Buradan bir şey çıkmadı. Bir de buz çıkması iyiydi yani. Biraz daha böyle upgrade işleri falan kolay oluyordu. Böyle biraz daha sıkıntı oldu bizlere bence. Devam. Şöyle bakıyorum. Son bir şey daha kırmak istiyorum şöyle. Az olsun öz olsun. Heh. Weapon Box Plus. Hadi bakalım Weapon Box Plus. Yüzümüzü güldür. Kankam. Kankam güldür bizi be. Hadi bakalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Buradan bir tane silah alacağım. Hissediyorum. Geliyor yolda. Geldi. Restricted Diet Windforce. Restricted Diet Windforce. Bilmiyorum, gelse iyiydi. Evet. Nefilim geldi. Güzel. Nephilim of Swiss. Güzel. Yani kurian olduğum için güzel. Bir de Sweet Kiss olması iyi. Evet. Bunları da basacağız arkadaşlar. Upgrade yapacağım bunları. Bal attım. Şunu attım. Şunu attım. Şunu attım. Şunu, şunu, şunu attım. Evet.
En azından <laughs> para etmese de silah aldık yani. Güzel. Güzel. Değerlendireceğiz. Bakacağız arkadaşlar. Bak burada adam bunu 11 eme koymuş. 12 eme tanesini. Yani düşün, ben şimdi 4-5 GB yaktım yani. Çatır çutur bir sürü kutu harcadım yine. Ama sonuç yok. Canımız sağ olsun diyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Çünkü bu iş böyle abi. Hani oturup vah vah tüh demenin bir anlamı yok. Mesela şuradan getirdim Bloody materyalini. Basacağım. Mesela getirdim. Koydum. Bakalım burada hangileri değerliymiş. Şunlar değerliymiş mesela. 0-10'luklar. Şansıma güvenip atabilirim yani. Mesela şunu 20 GB'ye alıyorlar falan. Hani başlatırım şöyle. Kağıt da çıkabilir. Değerli bir şey de çıkabilir. Yani bastım gitti. Kağıt çıktı. 7 GB gitti yani. Ben bunu mesela 7 GB falan okuturdum pazarda. Gibi gibi gibi. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Devam ki. Sıkıntı yok. Önümüze bakacağız. Görüşmek üzere. Yeni videoda görüşürüz inşallah.
California dreaming about you.